Aşığın hayali. Aşkım ile çözdüm sır düğümünü. Canım ile ödedim yüz görümlüğünü. Nasıl unuturum gördüğümü, ölmeden gördüm öldüğümü. Bastın ya buraya ayağını, kutsal etti bana İstanbul toprağını. Kurban edince nefsi canımı, aşk ile kaldırdım cemali duvağını. Bir kez görsem o gülüşünü, Hak cemali eylemiş yüzünü. Hacerül esved gözümü, yar ile süsledi düşümü. Ben çekerim Allah'ın kahrını, Muhammed'de gördüm aynısını. Ben tutarım Şems'in yasını, sen diye gördüm Mevlana aynasını. Selam olsun Hazreti Muhammed'e, Kur'an diye göründü Hazreti Ali gözüme. Hak aşığı diridir nasıl öle, aşıklar ölmez demediler mi size? Hak beni seyrederek süslensin, insanım diye ortalıkta gezinsin. Meçhul seni görmüş neylesin, yar yüzünde hak cemali seyretsin. Allah Kur'an ile söyler aşığa, aşık can verir bir bakışa. Nefsin aradan kalkınca yalnız Allah kalır ortada. Paşam, Yunus misali bana kimse inanmasa yolumdan dönmem. Mekke'yi fethetsem Hazreti Muhammed misali övünmem. Eyvallah paşam, eyvallah.